Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca oynayacağız. Girelim. Ben şimdi karakterimi yaratıp geliyorum. Evet, böyle kulağımdakileri nereden aldığımı sorarsanız yeni galiba. Şöyle şuradan giriyorsunuz. Böyle buradan giriyorsunuz, şuraya basıyorsunuz. Sonra da burada üç tane yerden sonuncusuna basıyorsunuz. Sonra da ikisini seçiyorsunuz. Bu en sağdaki ikisini seçiyorsunuz. Böyle. Benim karakterim böyle. Şimdi ev yapmaya geçelim. Evet, geldik. Şöyle evimiz. Ne ya? Wow. Evet. Ee, ne güzel. Ha, çıktı. Basalım. Bastık. Oo, güzel. Neyse ben ım, birlikte yapalım. Şurada asmak için şöyle bir şey olsun. Şuraya yok. Böyle. Ev, evin bahçesi dedik de ne ne dersiniz? Çim sulama, çim to yapma falan filan. Şöyle fıt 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 fıt. Neyse. Burada bir renklendirelim. Renklensin. Şu şöyle böyle güzel oluyor. Yo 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 böyle kalsın. Burası böyle olsun. Sadece burası. Tamam. Mükemmel oldu. Şimdi ise şurası falan yok. Burası kalsın şöyle. Şöyle ya anladık. Anladık. Ha. Burası böyle. Her yer böyle olacak tabii ki. Şöyle güzel güzel bakalım. Şimdi buraya bir mutfak yapacağız. Mutfağımızın en önemli şeyini koyduk. Şunu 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 şunu. Normal bir normal eşyalarımı koymak için şuraya şöyle. Şunu da şuraya. Evet oldu. Buraya da bir niye koydum bilmiyorum ama koyduk işte, yaptık. Şimdi ise şuraya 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 şu anladınız mı? Neyse işte.
Ee, şuraya bir şey koyacağız. Neydi ismi? Ha. Ee, eşyalarımızı ya bir git. Ha, eşyalarımızı böyle daha kolay koymak için. Yok. Ne koyayım ya? Aa, bilmiyorum ne koyacağım. Bekle, oturmak için bir şey koyayım. Aa, buldum. Ay. Hmm. Burası boş kalsın. <laughs> Şuraya şunu. Şunu koyalım. Koyduk. Sonra da buraya. Ha, buraya masa koyalım. Masa masa. Neyse, ben siz yormayayım. Buranın bir güzel bir güzelleştireyim. Size bakın. İkinci katı, ikinci katta bütün katları yapayım ve siz de bakın. Ya ben bunları ilk şimdi fark ediyorum. Bunlar ne be? Ya? Altta falan var mı? Bunlar ne? Bu, bunlar ne? Var mıydı bunlar? Ha, anladım ne için. Bekle şuraya falan. Ya nereye koyayım ben? Şöyle. Şu da güzel şuradan. <clears throat> Böyle. Şimdi dahasını da yapayım. Ay. Evet, birinci katımız bitti. Evet arkadaşlar, birinci kat bitti. Şimdi bakalım. Şöyle. Şurası mutfak. Doldurdum. Burada da güneş kremi falan koyacağım şu rafa. Şurada da benim masam. Şöyle bir T V yeri. Burada da yoga falan. İkinci katı da part ikide. iki like gelirse part ikide direkt yapacağım. Gören gördükte iki like olduğunu gördükte direkt videonu çekmeye başlayacağım. Bye.